Kahramanmaraş'ta yaşamak nasıl bir duygu?
Maraşlı değilim fakat Maraş'ı çok seviyorum. Kahramanmaraş şehir olarak her zaman benim için favorim. Evet, doğasıyla, güzellikleriyle, tarihi yerleriyle vazgeçilmez bir şehir.
Gelmek isteyen herkese öneriyorsunuz.
Evet, tabii ki de herkesin buraya gelip gezip görmesini isterim. Özellikle doğasını, yeşilliğini, ormanlarını ve tabii ki de doğal güzelliklerini.
Yabancıyız onun için. Fakat güzel, eski deprem zamanını atlatmaya başlamış. Onlar sevindirici. Halkımız tabii haliyle ekonomik sıkıntılar onlar olabilir. Ama güzel gördük. Evet.
Maraş'ta en sevdiğiniz, gitmeyi en sevdiğiniz yer neresi?
Biz de biraz önce onları konuşuyorduk. Güzel tarihi turistik yerleri var. Yani Döngel Mağarası, Cam Teras, Expo Fuar diye tavsiye ettiler. Oralara gidebiliriz.
Umarım güzel vakit geçirirsiniz. Hoş geldiniz diyelim size de.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Son dönemlerde yeni yeni yapılanmaya başladığımız için yenilenen bir şehir olarak adlandırabiliriz aslında. Ha bu nasıl olacak merakla bekliyoruz.
Peki Maraş'ı ziyarete gelen insanlar için ne önerirsiniz? Neler yesinler, nelere gitsinler, nerelere gitsinler?
Ya Maraş'ın daha çok dondurması ve tarhanası daha ünlüdür. Yani çok güzel yaparız. Ellerimize sağlık da. <laughs> O şekilde yemeklerimiz de güzeldir. Misafirperverliğimiz de vardır. Biraz gürültülüyüz şu an yenilendiğimiz için o kadar.
Onun dışında herkesi bekliyoruz diyoruz.
Tabii ki de.
Yaşamak nasıl bir duygu?
Güzel bir duygu. Maraş güzel bir yer.
Bize güzelliklerinden bahseder misiniz?
Mesire alanları çok, insanları çok güzel. Ne diyeyim daha çok şey var yani söyleyecek çok şey var.
Şelalelerimiz var.
Tabii canım.
Ne bileyim kayak merkezimiz var. Güzel yani piknik alanlarımız, şey yerlerimiz var yani.
Çok keyifli doğal alanları var aslında.
Ha, keyifli doğal alanlarımız var. Güzel memleketimiz ama işte ne yapalım işte ezikliğimiz var depremden dolayı. Yani şehitlerimiz var. Ondan ya çok üzgünüz, mağduruz. Ne bileyim bayağı bir şehrimiz şey oldu yani her tarafı telef oldu. İşte ayağa kaldırması da bir 3-5 sene sürer yani halkımız şu anda %80'i psikolojisi bozuk yani. O yüzden işte ne diyelim yani.
Toparlanmaya çalışıyoruz.
Toparlanmaya çalışıyoruz. Aynen.
Yine de biz insanları Kahramanmaraş'a bekliyoruz diyelim. Çünkü çok güzel alanları var.
Tabii ki ne, tabii ki ne. Kahramanmaraş'a bekliyoruz tabii. Gelsinler yani. Tarhanamız var, dondurmamız var, çöreğimiz var. Yani birçok böyle şeylerimiz var yani böyle doğal olaraktan yani. Yöresel. Herkesi Maraş'a bekliyoruz.
Kahramanmaraş'ta yaşaması sence nasıl?
Bence güzel ama bazı yönleri de kötü ya. Çok sevdiğim alanlar da oluyor, sevmediğim yerleri de oluyor. Mesela bir parka gidiyoruz.
Örnek.
Suriyeliler dolu oluyor, erkekler dolu oluyor ve üstelik erkeklerin bakışları beni özellikle çok rahatsız ediyor. Ondan sonra güzel yerleri de mesela nasıl söyleyeyim, Aslan Bey Parkı falan, onlar bayağı güzel piknik yapılmalık yer. Ama bence daha çok sosyalleştirilmeli Maraş. Dondurması falan güzel, biberi güzel. <laughs>
Sosyal aktivite istiyorsun sanırım.
Evet ya, böyle yıkılan yerler, böyle güzel şeyler yapılmasını istiyorum.
Bence değerlendirilmeli.
Onun dışında bir şey var mı peki beğendiğin ya da rahatsız olduğun herhangi bir şey?
Beğendiğim şey ne? Beğendiğim bir şey yok ya. Bilmiyorum.
Yiyecekleri hariç herhalde.
Ha, yiyecekler hariç. Bazı yiyecekler de güzel değil de. Beğenmediğim şeyler de Suriyelilerin gitmesi. Gitsinler.
Peki, güzel olmayan yiyecek örnek verir misin bir tane?
Örnek verelim. Ney? Et sevmiyorum. Et yemeklerin hiçbirini sevmem.
Şu an herkes linç edecek seni.
<laughs> Etmeyin beni linç. Siz sevin ama ben sevmiyorum. Yiyemiyorum, dokunamıyorum.
Kahramanmaraş'ta yaşamak nasıl bir duygu?
İyi.
Nasıl, güzellikleri neler?
İyi. Her taraf güzel.
Keyifli bir şehir mi?
Tabii ya, Maraş'ımız iyi. Güzel şehir. Suyu iyi. Dondurması var. Her şeyi.
Tarhanası var, firiği var.
Tabii tabii her şeyi var.
Gelenlere ne önerirsiniz? Nereye gitsinler?
Vallahi gelsin görsünler Maraş'ı.
Kahramanmaraş güzel bir şehir aslında. Yaşamak da güzel, evet.
Güzellik olarak örnek verebilir misiniz?
Ya örnek şu an deprem oldu aslında. Depremden önce de hayat burada çok güzeldi. Şu anda Kahramanmaraş'ın yaraları yavaş yavaş temizleniyor zaten. Güzel yani Maraş.
Keyifli mesela yemekleri diyelim, yeşillik alanları nelere önerirsiniz?
Yeşillik olarak demeyeyim de yani lezzet olarak Kahramanmaraş'ta baklava, dondurma yiyebileceğiniz yerler tavsiye edebilirim. Doğal olarak da menzilet var, baraj kenarı. Balık yiyebilirsiniz.
Gelenlerin mutlaka denemesi gereken şeyler.
Evet, yani öz lezzet var. Gene burada meşhur. Yıllardan beri lezzet olarak Maraş'a özgü.
Tarhanası var.
Evet, firik, tarhana, dondurma olarak.
Gelen herkese önerelim o zaman, davet edelim.
Tabii tabii, Maraş'a bekleriz herkesi. Buyursunlar gelsinler.
Çok nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu kızım.
Neden?
Maraş'ımızın iklimi de güzel. İnsanlar da güzel. Yaşamamız iyi ama deprem şeye geldi. Biraz onlar üzüntülüyük. Yoksa yaşamamız çok güzel kızım. Memnunuk da yani.
Peki Maraş'a ziyarete gelenlere ne önerirsiniz? Neler yapsınlar, neler yesinler?
Maraş'a ziyarete gelenler bizim biliyorsun paçamız var meşhur. Onları yesinler. Ondan sonra eli böğründemiz var. Onları yesinler. Yeşillik alanımız güzel. Piknik alanlara yesinler.
Herkes Maraş'a gelsin, ziyaret etsin diyelim.
Ziyaret etsinler. Döngelemiz var meşhur. O taraf döngele mağaralarımız var güzel. Fındızımız var güzel o taraflarda su akıyor. Yaşanacak yerler. Yani gelmeler isteyen insan vatandaşları buyursunlar gelsinler misafir edelim buralarda. Hep bekliyoruz kızım.
Kahramanmaraş'ta yaşamak nasıl bir duygu?
Bence çok güzel bir duygu. Çok seviyoruz Maraş'ımızı. Herkesi de buyur ediyoruz. Gelsinler, görsünler memleketimizi.
Doğası güzel, iklimi güzel, çok güzel, bereketli bir yer. Ben çok seviyorum.
Çok güzel lezzetleri var.
Aynen öyle. İçli köftemiz olsun, dolmalarımız olsun. Dondurmamız zaten bir marka. Firimiz, tarhanamız, biberimiz saymakla bitmiyor. Herkesi bekliyoruz. İnşallah buyursun gelsinler memleketimize, güzel yurdumuza.
İnşallah. Siz peki, sizce nasıl?
Yani çok güzel, seviyorum. Gelen mutlaka görsün güzelliklerini. Başkonuş, Fırnız, gezilecek çok güzel yerleri var.
Evet, gelenlerin denemesi gereken, mutlaka denemesi gereken lezzet ne sizce?
Mutlaka. İçli köftesi eli böğründe. Yani gelen herkesi bekliyoruz. Çıkın çıkın gelin.
Çıkın çıkın gelin.
Peki, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Öğrenciyim ve çok da güzel bir duygu değil çünkü gezilecek yerleri çok az. Olan yerler de bize çok uzak. Yani herhangi bir araba veya da motosikletin yoksa gidiş geliş sorunları yaşayabiliyorsun. Ulaşım imkanları var. Onun dışında depremi yeni atlatmış bir şehir olduğu için normal karşılıyoruz ama yani daha iyi çalışmaların olabileceğini düşünüyoruz.
Neler olsun isterdiniz peki?
Neler olsun isterdik? Kapalı yüzme havuzu olabilir veyahut da işte bilemiyorum, spor tesisleri olabilir. Bu konuda yetersiz olduğunu düşünüyorum.
Sosyal aktivite alanları mı aslında?
Evet. Biraz daha sosyal aktivite alanları olması tabii ki bizim için iyi olur.
Hangi ilden geldiniz?
Nevşehir'den geldim ben.
Nevşehir'de kıyasladığınızda da.
Nevşehir'le kıyasladığımızda tabii gezip görülecek yerler olduğu için veyahut da ulaşım imkanları olduğu için Nevşehir biraz daha iyi. Hatta buradan kat kat iyi ama burası işte dediğim gibi depremden dolayı biraz müşkül bir durumda.
Evet. Peki yemeklerini denediniz mi buranın?
Yemekleri olarak yöresel bir şey denedim. Maraş çöreği vardı. Tuzlu Maraş çöreği. Gayet güzeldi. Onun dışında tarhana ve firik galiba. Firik biraz şey yapmış, ıslanmış, onu kaybettim ama bir iki yiyebildim ondan. O güzeldi yani. Biraz ekşiliği var, mayhoşluğu var ama gayet güzel.
Ekşiyi çokça kullanıyor aslında Maraş'taki insanlar.
Ya biraz daha fazla ekşi seviyor. Damak zevkleri öyle olabilir.
Hatta kendileri üretiyorlar sumak ekşisini.
Evet, hasırların arasında falan yapıyorlar. Bu beni bayağı şaşırtmıştı. Ama şimdi galiba şey çıkmış, karşı biri çıkmış. Bir il şey almaya çalışıyormuş, tarhanayı almaya çalışıyormuş. Aynen. Öyle bir şey var.
Hangi il acaba buradan savaş?
Hatırlamıyorum ama öyle bir şey duymuştum.
Peki bunu araştıralım. Yaşamak nasıl bir duygu?
Çok güzel.
Güzelliklerinden bahseder misin?
Yani her yeri biliyoruz, tanışıyoruz herkesle. Herkes iyi Maraş içinde.
Doğası güzel, yemeği güzel.
Aynen, her şey güzel burası. Ben Suriyeliyim bu arada. Her şey güzel burası.
Memnunsunuz burada yaşamak.
Evet, çok memnunuz.
Peki ülkeniz mi yoksa Kahramanmaraş?
Ya insan ülkesini değiştirmez de savaş her şey şimdi.
Burası da güzel, orası da güzel.
Kahramanmaraş'ta yaşamak nasıl bir duygu?
Kahramanmaraş bizim büyüdüğümüz şehir. Kendi şehrimiz çok güzel bir şehir. Herkese tavsiye ediyorum gelmesini. Doğal alanlarıyla, gezme alanlarıyla, piknik alanlarıyla çok güzel yaşanılabilecek bir şehrimiz. Bu kadar.
Herkesi bekliyorsunuz herhalde.
Herkesi de bekleriz tabii ki.
Maraş'ta yaşamak nasıl bir duygu?
Çok güzel.
Çok keyifli.
Türkiye'nin her tarafında gezdim. Maraş gibi bir yer bulamadım.
Tarhanası da var.
Evet.
Nasıl, güzel mi tadı?
Çok güzel.
Maraş'a gelecek olanlara peki neler öneriyorsunuz?
Vallahi hiç durmasın gelsinler. Böyle bir daha bulamazlar. Karadeniz'e de gittim. Ha, Karadeniz'deki biraz da buraya göre güzel ama havası hiç belli olmuyor. Oraya da gittim. Ya Türkiye'de gezmediğim yer kalmadı Allah aşkına. Ha, meslek icabı.
Maraş'ta peki nereye önerirsiniz? Gelenler nereye gitsinler?
Vallahi Ali Kayası var, Fırnız var, Yedi Kuyularımız var. Ya gezecek yerimiz çok.
Çok güzel yeşil alanları var.
Alanları var. İstemediğin kadar mesir alanları var. Gezecek yer mi yok ki Maraş'ta ya?
Suyu bol.
Suyu bol, terasa gidin, şeye gidin, bir sürü yeri var. Yaşamak için çok yerler.
Çok memnunsunuz burada yaşamak.
Çok, çok memnunuz. Bir daha dünyaya gelsek yine Maraş'a geliriz.
Maraş'ta yaşamak nasıl bir duygu?
Kahramanmaraş'ta yaşamak iyi bir duygu değil. Neden derseniz Kahramanmaraş şu anda halk olarak, insanlar olarak 10 adım geriden geliyor. Biz şunu anlamışız, at gözlüğüyle böyle bakıyoruz ortaya. Diyoruz ki işte şu gelsin bu gelsin. Biz önce kafamızda her seçimde birini değiştirmeyi öğrenmediğimiz sürece ilerleyemeyiz. İlerlemek istiyorsan her seçimde birini değiştireceksin. Çünkü Ahmet de gelse, Mehmet de gelse herkes cebini düşünür. Bir seçim çalışır, çalışır, çalışır. İkinci seçime geldiğinde artık yemeye başlar. Biz bunu değiştiremediğimiz sürece Kahramanmaraş'ta yaşamak hiç iyi bir duygu değil. Sebep de şu. Yol yapılıyor. İşte sonra işte A parti bunu yaptı, B parti bunu yaptı. Ya bana yapmadı. Arz ve talep. Milyonlarca araba üretildi. Yol lazım. İster istemez bu şart. Yakıt tüketiliyor. İşte bunlar arz ve taleplere göre A parti yaptı ya da B parti değil. Partiyi değiştireceksin. Hani Avrupa nasıl gelişiyor ya da diğer ülkeler, diğer şehirler nasıl gelişiyor? Bugün Alanya her seçimde yerini bir belediye başkanı tutturuyorsa Alanya'nı geliştirmenin sebebi budur yani. Her seçimde bir belediye başkanını değiştireceksin. A'sı, B'si, sağcı, solcusu değil.
Şehrin gelişmesi için bu şart diyorsunuz.
%100 şart. Bu zihniyeti kafadan silmemiz lazım. Çünkü yüzyıllardır biz hep bunu gördük. Yaptıkları tek şey şudur. Biri namaz kılıyor, biri işte şunu yapıyor. Kimin ne yaptığı önemli değil. Herkes kendi cebini düşünüyor. Biz sadece bizim ülkemiz için, bizim şehrimiz için ne yapıldı ona bakalım. Ahmet yaptı, Mehmet yaptı, sağcı yaptı, solcu yaptı değil. Kim ne yaptı ona bakalım.
Peki, teşekkür ederiz. Şunu da soralım. Mesela Kahramanmaraş'a gelmek isteyen insanlar için nerelere gitsinler, neler yesinler, gelsinler mi şehre?
Yani önümüzdeki bir 5 yıl boyunca gelmesinler bence. Bir toparlansın şöyle bir Maraş. Toparlanabilirse tabii. Şehir biraz daha yukarı doğru taşınıyor. Şimdi Allah başımıza bir daha vermesin. Bir deprem yaşadık. Bunu artıya çevirmek bizim elimizdeydi. Deprem yaşandı. Artık şehri yerle bir etti. Biz bunu toparlayabilmek için yani bir yapı oluştu. Yani nasıl söyleyeyim sana, kentsel dönüşüm altında bir yapı oluştu. Yeniden bir dönüşüm, yeniden bir kentsel dönüşüm, yeniden bir yaşam alanı yapmak varken ne yapıyoruz? Bir bina yapıyoruz. Bir tarafı böyle, bir tarafı böyle düz, hala düzlükten çıkamıyoruz. Hala yamuk yumuk yılan gibi yollar yapıyoruz. İşte cadde yapıyoruz. Geliştiremiyoruz kendimizi. Önümüzdeki bir 5 yıl Maraş bir kendini geliştirsin. Ondan sonra bakalım duruma göre. O zaman deriz ki davet ederiz. Buraya gelin, Ilıca'ya gelin, Kaplıca'ya gelin. Biz bunu yapamıyoruz çünkü ben turizmciyim. Ben turizmden vatandaşı buraya çağıramıyorum. Şunu diyemiyorum. Ya gel Maraş'ta ben şunu gezdiririm seni diyemiyorum. Çünkü nereye gezdirebilirim ki? İnşaatı mı, şantiyeyi mi?
Vallahi güzel soru soruyorsun da hangisini birini anlatayım ki? Ben Almanya'dan emekliyim. Size baştan söyleyeyim. 45 sene Almanya'da kaldım. Maraş çok değişik. Onun için ben de zorluk çekiyorum. İnsanlar yozlaşık. Ondan sonra israf had safhada. İsraf had safhada. Ondan sonra insanlarımız maalesef çok bilinçsiz insanlarımız var. Çok cahil insanlarımız var. Ya Türkiye'miz çok güzel. Bak gerçekten Türkiye'miz güzel. Dinimiz de çok güzel dinimiz var. İslam dini en iyi dinli. Ama maalesef yalancılık had safhada. Yani moda olmuş. Yalakalık moda olmuş. Ona buna iftira atmak moda olmuş. Ya böyle olunca da sen Müslümanım demek de yani insan Müslümana da zarar veriyor bunlar. Bazen ben derim ki ne olur? Önce biraz insan olun, ondan sonra Müslüman olun ya. Müslümana leke sürülüyor. Elhamdülillah hepimiz Müslümanız. Ama bir de şu var. Sana şunu da diyeyim. Ben CHP'liyim. Anadan doğma CHP. Niye CHP'liyim ben? Ben Atatürkçüyüm. Benim soyadım Ay Yıldız. Ben hep inceleme yapıyorum. Bak hep inceleme yapıyorum. Ya bu Atatürk'ü bu insanlar neden sevmiyor? Bir hatasını bulamıyorum ben. Ya Cumhuriyeti kuran bu adam değil mi? Yedi devletinin çarpışaraktan cephelerde Buru Basimet diyen İsmet İnönü gibi insanlara kalkıyorsunuz, hakaret ediyorsunuz ya. Bu İslamiyet'e yakışır mı? Koskoca Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuş. Gelen yedi, gelen yedi. 1950'den beri. Ben 1983 yaşındayım ben. Ben okudum da tahsil şeyimi de biliyorum. Tarihimi de biliyorum. Ama bir de şunu diyeyim. Hani bize atasözümüz var. Tok acın halinden anlamaz derler ya. Ben ne diyorum ki bilgisiz insanlar da bilgili anlamıyor.
Bazı arkadaşlar der ki bana, benim adım da Hacı. Hacı abi sen hangi üniversiteyi bitirdin? Lan ben ilkokul olamaz abi diyor. Çünkü niye? O kişinin tahsili var. Ben anlıyorum. Ama ben vatanım vatanımdır. Ben ülkemi çok seviyorum. Şuraya bir kağıt atsalar vallahi kızarım. Aldırmaya çalışırım. Eğer almazsa vallahi ben alır götürürüm çöp atarım. Milliyetçilik bu ya.
Kahramanmaraş'ta yaşamak nasıl bir duygu?
Kahramanmaraş'ta yaşamak güzel bir duygu. Güzel bir duygu olmasaydı zaten Kahramanmaraşlılar sağa sola giderlerdi. Yani diğer Sivaslılar gibi mesela. Şehrimizi sevdiğimiz için terk etmiyoruz.
Güzelliklerinden bahseder misiniz?
Neyi güzel değil ki yani? Dağı, ovası ayrı bir güzel, nehri ayrı bir güzel, suyu ayrı bir güzel. Yani
Peki Maraş'a gelmek isteyen birine mutlaka gitmesi gereken bir yer önerebilir misiniz?
gitmesi gereken bir yer. Ya Başkonuş olur tabii ki de. Yaylası var. Başkonuş, Yavşan Yaylası var. Ondan sonra tarihi anlamda Ashab-ı Keyif var mesela. Mutlaka görülmesi gereken yerler. Ondan sonra şehir merkezinde yine aynı şekilde tarihi yerler var. Güzel, havadar bir şehir yani. Yaylası için gelinir Maraş'a yani.
Peki gelen kişi mutlaka hangi yemeği denemeli?
Ya gelen kişi bir kere paça yemeli yani. Eli böğründe yemeli. Dondurmayı zaten söylemiyorum. Yani.
Tarhanayı friydi bir.
Ya tarhana tabii tabii. Firik yemeli kesinlikle. Ama sevmeyebilirler ama ilk gelen kişiler. Yani firik tabii denemeliler yani. Kahramanmaraş'a bekliyoruz. Tüm memleketimizin insanlarını bekliyoruz.
Yaşamak sizce nasıl bir duygu?
Güzel bir şey. Beğeniyorum. Beğeniyorum.
Güzelliklerinden bahseder misiniz?
Yani şu memleket Doğu, Güneydoğu Anadolu'nun en güzel yaşanılacak yeri. Havası temiz mesela. Sakin bir yer. O yüzden seviyorum.
Çokça doğal alanları var.
Var. Var.
Gidiyor musunuz siz doğal alanlara?
Gitme fırsatım olmuyor. Hep çalışıyoruz.
Gönül ister ama.
Aynen de. Aynen.
Peki örnek vereceğiniz alanlar var mı, isimler?
Mesela yukarıdaki parkın ismi ne? Atatürk Muhsin Yazıcıoğlu Parkı mesela. Çok güzel. Oraya gittim mesela birkaç sefer.
İnsanlara öneriyorsunuz, gidebilirler.
Gidebilirler. Orası çok güzel mesela. Yazın çok güzel mesela orası.
Kahramanmaraş'ta senin yaşındaki insanlar için sence yeterli sosyal alanlar var mı?
Ya mesela halı saha gibi yerlerimiz çok eksik. Mesela kendimize ait halı sahamız falan yok yani. Maç yapmak istiyoruz, yerlerimiz yok. Okul şeylerine gidiyoruz, onlar da bizi gönderiyorlar. Yapmayın diyorlar. Eksik alanımız çok yani. Rica ediyoruz yapmalarına.
Peki onun dışında işte müzikti, tiyatroydu, sinemaydı, bunlar yeterli mi sence?
Bir AVM'miz var. O da bize yetmiyor. Bir AVM'de yapılmasını istiyoruz.
Peki zaten proje var şu anda aslında.
Evet, duymuştum da pek inandırıcı gelmedi bana ama.
Muhtemelen uzun sürecektir herhalde.
Sürer.
Kahramanmaraş'ta yaşamak nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu. Bizzat olsa Maraş'ta olmanın gurur veriyoruz yani.
Bizim atalarımız Sütçü İmam torunlarıyız biz. Tabii gururluyuz yani o şey olarak yani. Efendim bu kadar. Heh.
Peki şehir hayatı olarak yorumlarsak hani insanlar neler yapabilir burada?
Şimdi şehir hayatı olsuna zor. Yani geçim hayatı çok zor. Bir de deprem olsuna yaşadık. Allah kimsenin başına vermesin. Yani büyük bir deprem olsuna yaşadık. Çok acı olsa çektik. Psikolojik olarak olsa çok durumumuz bozuk oldu. Tabii onun olsuna şeylerini hala yaşıyoruz. Tabii memleketimiz ayağa kalkacak olsuna. Bu zaman isteyecek olsuna şey olarak. Biz de tabii olsuna ekmeğimizin olsuna peşindeyiz. Bak şu durumda ben hala emekliyim ama yine de çalışmak zorundayım yani. Ama kimse olsa muhtaç olmamak için yani. Ha, durum bundan ibaret.
Gençlerin Kahramanmaraş içerisinde yeterli aktivite yapabilecekleri alanlar var mı sence?
Yani var tabii de hatta benim bazen bilmediğim yerlerde çıkıyor. Güzel yerler var tabii ama yani
Örnek verebilir misin? Aklına gelen var mı?
genellikle Expo diyorlar. Mesela bazen yani Piazza diyorlar falan da ama ben daha çok böyle doğa üstlerine eğlence yerlerini daha çok seviyorum.
Kahramanmaraş'ın da zaten doğası çok güzel.
Evet, çok güzel, bu yandan gerçekten çok seviyorum. Hatta gitmeyi de çok severim güzel havalarda falan. Çok eğlenceli oluyor gerçekten.
Onun dışında peki sinema, tiyatro, işte müzik bu tarz aktivitelere katılıyor musun ya da böyle aktiviteler olsun istiyor musun?
Evet, istiyorum. Yani çok severim ama gerçek olsun isterim yani.
Çeşitlilik olsun, biz de katılalım.
Evet.